Evet, bu dur levhamız. Şu sokak direği var. Oradan sonra sağ sinyal veriyoruz. Siz sağ sinyali unutsanız bile şu öndeki aracınızın öndeki bir araç varsa onun sinyalinden de faydalanabilirsiniz. O neden sinyal vermişti bakın. Siz de sinyal verin. Evet. O dursun, biz de durmamız zorundayız. Durduk. Bakıyoruz solumuza gelen var mı? Yok. Evet. Önce orta şeride geçiyoruz. Sağ sinyalle. Geçtik. Sol sinyal aynı kontrol sol şeride geçiyoruz. Ki şu köprü üzerinden dönüş yapmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan dönüş yaparken sağınızdan biraz geçecek gibi dönün bu vaziyette. Neden? Fazla yaklaşırsanız korkulukları vuracak gibi oluyor araç. Bu durumda tehlike arz eder. Bilginiz olsun. Evet. Yine dur levhamız var, görmüş olduğunuz gibi duruyoruz. Gelen geçen araçlara bakıyoruz. Var mı yok mu? Yok. Devam ediyoruz şimdi buradan da. Orta şerit. Sınır sağ sinyal sağ şerit. Bu yirmi beş metre gelme yerimiz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şu beyaz çizgi ile sarı çizgi arasında düz gidiyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Önünüzde araç var şu anda. Beklemek zorundayız. Eğer de sınavda burada araç olursa burada bekletmiyorlar. İlerideki yirmi beş metrede yapalım diyorlar. Bu durumda ilk L'de yapılıyor. İlk L'de sıra olursa paralel parka girmek zorundasınız. Paralel parka girdiğiniz zaman sınav ilk L'ye ve ilk paralel parka nereye girerseniz bu durumda arkadaki sınav direksiyon hocası ve sınav komisyon üyesi iniyor. Siz öndeki sınav başkanıyla ilk L parkı veya ilk paralel park yapıyorsunuz. Çünkü sınav komisyonu sizi yönlendiriyor. İşte burada yirmi beş metre yapacağız. Burada ani fren yapacağız. Burada L park yapılacak. İşte burada paralel park yapılacak diye. Bizim B arabalarının paralel park yeri bu sağ taraftaki iki L arası. Evet. Şu an devam ediyoruz yirmi beş metre yerine. Bak dubalar var görmüş olduğunuz gibi. Sınavda da burada dubalar olacak. İki duba arasında düz gelmemiz gerekiyor. Çizgiyi aşmaması gerekiyor tekerleğin. Yani yamuk gitmememiz gerekiyor kısacası. Görmüş olduğunuz gibi. Şu elektrik direğini ben eğitmende size söylemiştim. Bak burada dubalar var. Sınavda da dubalar olacak. Ani fren yapmak için. Aynalara bakaraktan düz geri geliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Evet. Buraya düz giderseniz düz gelirsiniz. Gelirken frenden çıkın ayağınızı, debriyajını yavaş yavaş kaldırın. Araç gaz vermeden de rahatça gelir. Hızla geri gelmenin bir anlamı yok. Çünkü hızlı geri geldiğinizde size puan vermiyorlar. Düz gelmeniz önemli. Nereye kadar? Şu siyah çizgi var. Sarıyla birleşen yer. O nokta kırmızı çizgi olmuş oluyor orada. Oraya kadar geldik şimdi. Geldikten sonra tamam diyorsunuz ve onlar size tamam yeterli diyorlar.
Ani fren yapacağız diyorlar size. Sol sinyalli kalkış yapıyoruz. Birinci, ikinci vitesi takıyorsunuz. Tam şu yolun ortasında sağ sinyal vereceksiniz. Burada değil. Tam yolun ortasında. Al ikiye kızım. İki alıyoruz burada da. Sağ sinyal. Hızlanıyoruz şimdi. Hızlandık. Şu dubaların olduğu yerde size dur diyecekler. Dur. Bu da ani fren. Görmüş olduğunuz gibi. Ani frenden çıktıktan sonra devam ediyoruz şimdi. Orta şeride sol sinyalde kalkışımızı yaptık. Ayna kontrolümüzü yaptık. Ne yapıyoruz? Orta şeride geçiyoruz. Burada sıra var bak L'de. Sıra olduğu için es geçiyoruz bunu. Evet. Sınavda da böyle. Sıra varsa ilk L'de geçtik ama paralel park es geçmiyoruz. Yaklaştık sağ sinyal kızım. Yanaştık. Şu aracın yanına yaklaşabilirsin şöyle. Geç bunu. Evet. Devam ediyoruz şimdi. Evet. Burada bekliyoruz. Heh. Bak ne yaptık şimdi? Aracımızın önünü dubalarla şu çizgi arasını yerleştirdik. Tabi bu araç yaptıktan sonra biz yapacağız. Görmüş olduğunuz onu bekliyoruz. Önemli olan burada şu şerit çizgisiyle duba arasında düz girmeniz. Yamuk yapmayın. Yok ya, arkaya yapabiliriz kızım, gel. Bak ön aracın önü buraya geldi. Arkası boşaldı. Şimdi arka tarafa giriş yapabiliriz. Nasıl yapıyoruz? Önce düz geliyoruz. Tekerlekli dubanın teğetine bakıyoruz. Evet. Off. Gördün mü? Teğet oldu şimdi. Yani tekerleğin arkasıyla dubanın önü aynı hizaya gelmiş oldu. Tam sağ yapıyoruz burada da. Sağ sinyalimiz yanıyor buraya girerken de. Sol aynaya bakıyoruz şimdi. Sol aynadan kaldırım kenarındaki duba ile aracın gövdesi arasında o dikey bir çizgi var. Onun kaldırıma değdiği nokta orta kalacak. Bu vaziyette görmüş olduğunuz gibi. Tam sol yapıyoruz. Tekrar sağ aynaya bakıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi kaldırıma değecek gibi. İçeride bir ileri bir geri hamleniz var. O sizin yasal hakkınız. Tam sağ ileri ve tam sol geri hakkınızı kullanabilirsiniz. Burada. Giderken şu dubalara dikkat edin. O dubaların şu iki boğumları var. Silecekler onların hizasına gelene kadar gitmeniz yeterli. Evet. Şimdi tam sol geri gel kızım. Evet. Az bir şey gelmeniz yeterli. Tekerlek pa- paralel yapacağız. Evet. Tekerlek paralel oldu mu? Evet. Tamam diyorsunuz. Tamam demeden önce önce boşalın vitesinizi. Sonra direksiyonunuzu bir buçuk tur sağa çevirin. Tamam diyorsunuz sınav başkanına. Tabii komisyon inmişti burada. Komisyon tamam çıksın diyorlar. Çıkarken istediğiniz kadar hareket var. Şu an öne yakınsınız ki tam sağ geri gelmeniz gerekiyor.
Şöyle.
Tam sağ geri.
Evet. Geri sıra şimdi. Geri gelirken arka tekerleğine bakın, kaldırıma değmesin. Biraz daha gel kızım. Evet, gel biraz daha. Evet. Aracın önü açıldı mı? Açıldı. Tam sol. Sol ayna. Ayna kontrolü ve çıkış yapıyoruz. Sonra nereye gideceğiz? L'ye gideceğiz. Ama paralel parkı burada yapmak zorundayız. Sol sinyalimizi yaktık. Ayna kontrolü. Burada sinyaller çok önemli. Evet. Çıkarken istediğiniz hareketiniz var. Duvarlara vuracak gibi olsa toparlayın hemen. Evet. Şimdi devam ediyoruz buradan. Orta şeritten. Evet. Devam et kızım şimdi. İkinci L'ye geçeceğiz normalde. Evet. Devam et kızım ikinci L'ye. Yine buraya geçeceğim seni. Evet. Geç arkamda geç. Ha, ikinci L'ye boş. Bak şu anda ikinci L'ye biz sınav başkanı siz gidiyorsunuz. Evet. Böyle aracın kafasını soktunuz yine. Şöyle önünü yani. Burada duruyorsunuz. Evet. Durduk. Debriyaj fren. Sınav komisyon başkanı araçta sizin yanınızda. Komisyon üyesiyle direksiyon hocası takip ediyor sizi. Tabi burada direksiyon hocalarının herhangi bir size karışma huyu yok. Çünkü onu yasaklıyorlar çünkü. Bütün yetki komisyonla başkanda ve burada müfettiş oluyor. Onlar karar veriyorlar sizin sınavda yapacağınız kural hatalarına. Bu ikinci L'yi zaten önceki videolarda bahsetmiştim. Lütfen yanaşırken şu sağ iki tekerlek, şu sarının yanındaki gri çizgi var. Ona yakın olsun. Bak şurada bir tek çizgi var ortada. Tekerlek ikisinin arasına giderse net olarak daha iyi olur. Gri çizginin üzerine basabilir. Yani beyaz diyorum buna ben. O çizgiye basabilir ama sarıya kesinlikle basmayacak. Evet. L parklara yanaşırken evet görmüş olduğunuz gibi şöyle şurada kırmızı bir çizgi var. O önünüze doğru gelsin. Zaten bu durumda tam yanaşmış oluyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Aynanız inik değilse hangi yerde L, hangi yerde paralel park yapıyorsa aynanızı indirmeniz gerekiyor tekerleği görmeniz için. Gelirken yavaş gelin. Çünkü düzgün yanaşamazsanız eğer ileri gitme hakkınız yok. Bu durumda sınavda kalırsınız. Şu elektrik direği şu kapının tutma konumuna kadar gelecek demiştim. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Geldi. Sola bakıyorsunuz. Şurada bir duba var. O duba e, arabanın tam orta direğine geldi. Kırmızı boya omuzunuza geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Tam sağ yaptık burada da. İkinci sağ aynaya bakıyorsunuz köşedeki duba için. Köşedeki dubayı kurtardıktan sonra karşıya bakıyoruz. Şöyle. Evet.
Ve sol aynaya bakıyoruz. Aracın gövdesiyle çizginin paralel olmasını sağlıyoruz. Evet, sağladık. Nasıl girersin öyle çıkarsın demiştim. Şu birinci duba nereye geldi? Aynanın arkasına geldi. Ona baktık. Sinyalimizi verdik. Geri geliyoruz. İkinci duba sileceklere gelecek. Kesin bu. Geldi. Durduk. Yine boşaldık. Sınav başkanı tamam dediniz. O da komisyona sor tamam dedi. Tamam çıksın dediler. Aynı şekilde aynayı yine o dubanın olduğu yere getiriyoruz çıkarken de. Evet. Durduk. Tam sağ yapıyoruz şimdi. Yine çıkarken şu dubalara bakıyoruz. Zaten değmemesi gerekiyor. Nasıl girersin öyle çıkarsın. Tek sefer çıkarsınız. Bilginiz olsun. Ama biz yine dubalara bakalım. Görmüş olduğunuz gibi. Vuracak gibi olursa durun. Tam sol geri gelin. Acele etmeyin. Oldu mu abi? O şekilde buradan böyle çıkış yapabilirsiniz. Çıktıktan sonra evet sol sinyal veriyoruz. Orta şeride geçiyoruz. Burada duruyoruz. Sınav komisyonunu ve direksiyon hocasını alıyoruz. Yokuş kalkışa gidiyoruz. Yokuş kalkış yapmamız gerekiyor. Ve sınavımız yokuş kalkıştan sonra bitiyor. Evet.